Maltepe Belediye Başkanı Sayın Ali Kılıç'ı özellikle kutluyorum. Avrupa Birliği tekrar gündeme geldi. Neredeyse gündemden kalkmıştı. Yani hakikaten bir akademisyen olarak ben de Avrupa Birliği ile ilgili Türkiye'de niye bu kadar sessizlik var diye merak edip duruyordum. Son daveti aldığımda çok mutlu oldum. Yani Türkiye'nin sürekli sığınmacı deposu haline getirildiği bu zamanlarda Avrupa Birliği talebinin, isteğinin ve gündeminin tekrar dile getirilmesi, özellikle bu konuda Maltepe Belediyesi'nin başı çekmesi gerçekten takdire değer. Bu açıdan tekrar ben Sayın Ali Kılıç'ı, Maltepe Belediye Başkanı Sayın Ali Kılıç'ı tebrik ediyorum, kutluyorum ve çok teşekkür ediyorum. Anadolu hümanizmini tartıştık. Avrupa Birliği'nde işte Avrupa Birliği kriterleri, işte uluslararası hukuk, hukukun üstünlüğü, laiklik, sosyal devlet, işte hoşgörü vesaire. Bütün bunları aslında bu kriterlerin tümünün bizim Anadolu, Türk Sufiliği, Türk hümanizminde olduğunu, Yunus Emre'den Otman Baba'ya kadar, Seyit Nesimi'ye, Pir Sultan Abdal'a kadar pek çok erenler, değerler, filozoflar diyorum ben bunlara. Özellikle Yunus Emre üzerinden ben hümanizmi vurgulamaya çalıştım. Bu saydığımız Türk hümanistleri aslında Anadolu'daki evrensel hümanizmin 11. yüzyıldan itibaren temellerini atmaya başlamışlar. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Atatürk'ün kurmuş olduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti de aslında bu Türk hümanizminin temelleri üzerinde yükseliyor. Bu bakımdan Türk Anadolu hümanizmi son derece önemlidir. Cumhuriyeti anlamamız açısından ve Avrupa Birliği ile yakınlaşmak açısından da kaçınılmazdır diye düşünüyorum. Türk ulusunun veya Cumhuriyet değerlerinin çok büyük bir eksikliği var. Biz tamamlayalım, olmazsa bunu zorla yapalım diyen yok. Yani insanlaşmayı tercih edip etmemek bizim elimizde, tercih etmişiz Anadolu hümanizmiyle ve bunu Cumhuriyette ete kemiğe büründürmüşüz ve Avrupa ile muhatap olmaya başlamışız. Yani bakın Cumhuriyet'in temel değerlerine yakından baktığımız zaman Avrupa'nın o evrensel değerleriyle çatışmadığını görürüz. Bu bakımdan Cumhuriyetimize ne kadar çok sahip çıkarsak Avrupa Birliği'ne o kadar yakın oluruz diye düşünüyorum. Uzaklaştığımız zaman da uzaklaşıyoruz, görüyorsunuz yani.